Ya Hiranur ne yapabilirim? Git söyle kız ablana. Bir daha dağıtma de.
Zaten kızıyorum, kızıyorum, bir daha dağıtacağım diyor. Topla bir daha dağıtayım diyor.
Ay çıldıracağım ya. Hiç kavganız bitmiyor. Hiç.
Ya ben yaratmadım.
Koki, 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 koş, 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 koş.
Ya anne.
Ne oldu?
Bu Zeynep yine benim tişörtümü giymiş.
Ay bugün herkes Zeynep'i şikayet ediyor. Ne oluyor ya?
Çıldıracağım artık yani, Allah Allah.
Ya ben ona 50 kere giyme, senin bir dünya penyem var dedim. Laf anlamıyor. Ben ne yapabilirim?
Gerçekten anlamıyor. Gidiyor hala benim dolabımdaki tişörtleri giyiyor.
Abi benim de odamı dağıtmış, diyor ki topla bir daha dağıtayım.
Zeynep nerede Zeynep? He?
Ne bileyim ben nerede ya, Allah Allah. Ya yukarıdadır yani. Gideyim ben ona güzel kızayım da aklı başına gelsin artık.
Git kendi aranızda halledin, beni karıştırmayın.
Ya sen de bir şey de.
Ne diyeyim?
Benim dediğimden anlamıyor ki.
Tamam söylerim ben. Git sen söyle de.
Anne benim yerime de bir şey de ya. Ben deyince bir şey yapmıyor.
Ay ben mi gideyim bakayım şu Zeynep'e? Gidiyorum.
Geliyoruz.
Gelmeyin siz, ben konuşup geleceğim. Zeynep.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Zeynep abin sana kızıyor. Hiranur sana kızıyor.
Ben ne yaptım yine ya?
Hiranur diyor ki benim odamı dağıtmış. Enes diyor ki benim penyelerimi giyiyor.
Hele şu odasına bile girmedim. Niye yalan atıyor ya?
Bilmiyorum, öyle dedi. Abin de penyesini giymişsin.
Ya bu benim penyem.
Bilmiyorum yani. Üf, var git gözüne gözükme, şimdi kızacaklar gelip sana.
Nereye gideyim ya?
Kavga çıkaracaklar ya.
Nereye gideyim ya?
Ya bilmiyorum ki, şöyle dışarıda hava al biraz, sonra gelirsin. Hadi. Şu yukarı bak, şuradan çık.
Bir de buradan gideyim.
E nereden gideceksin? Aşağıdan gitsen kavga başlayacak. Değil mi? Kavga etmeyin diye diyorum. Ben şimdi onlara kızacağım, tamam mı?
Kız.
Kapı mı gitti? Ha, aç. <laughs> Her taraftan gitti, bu kapıyı açamadın. Ha, hadi git. Ben şimdi onlara kızıp geliyorum. Gittim söyledim Enes Beyciğim.
Ne dedi?
Rahatladın mı?
Ne dedi?
Ben onu penyesini giymedim. Üstümdeki benim penyem dedi.
Ya yalan söylemesin ya.
Bilmiyorum, öyle dedi. Üstündeki de onunkiydi gerçekten. Sonra dedi ki ben dedi Hiranur'un odasına hiç girmedim bile dedi.
Abartma sen de girdi. Resmen ayağını şöyle uzattı, her şeyi döktü ya. Aslında suluğum kırılıyordu.
Aa, bilmiyorum. Ay kendi aranızda hallediverin. Ben gidiyorum, tamam mı?
Gidişecek şuna bak.
Koki ne yapıyorsun aşko? Hele hele hele. Oyun delisi. Kokisim.
Gideyim de kedi seveyim bari ya. Ay, korkuyorum, çok fazla kedi var. Ya beni ısırırlarsa? Allah.
Kedi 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 kedi. Abim Leon'un yüzünden çıktım bu saatte dışarıya ya. Neyse biraz kedilerle oynayayım da zaman geçsin. Aa, kaçtı. Pisi. Pisi. Senden korkuyorum ben ya. Sen gel. Pisi buraya gelsene. Gel. Gel seveceğim. O da gelmiyor ki. Pisi pisi. Kedi. Ay ne oldu? Kedi. Oradan biri mi geçti? Ne oldu? Ay korktum gece gece dışarıda şimdi. Ah bu da döndü sırtını gidiyor. Ay şuradan gölge mi geçti? Ben mi yanlış gördüm ya? Ay korktum, ben gidiyorum. Ay açıkmış zaten ya. Üf. Ay buraya geliyor. Ay oh be. Sonunda geldim yatağıma yattım ya. Üf.
Burada kimse yok. O zaman başka yerlere bakayım. Aha, orada birisi var. Gel bakalım buraya.
Sen de kimsin lan?
Ben hapisten kaçtım.
Ne?
Evet.
Burada ne işin var o zaman? Git.
Kaçtım, hapisten kaçtım, buraya geldim işte.
Ya burada ne işin var diyorum. Git git git.
Kapıyı açık bırakmışsın akıllı.
Nasıl yani?
Ben de gördüm, ben arkandan girdim. O odaya da baktım kimse yoktu. Hadi kalk hadi.
Ne be?
Sen benim yerime suçlu olacaksın.
Nasıl yani?
Sen benim yerime hapse gireceksin, ben de özgür olacağım artık sonunda.
<laughs> Şaka gibi herhalde.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Kabus falan mı görüyorum ama?
Hadi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya? Bu çığlık sesi ne?
Ne oldu?
Zeynep'ten geldi herhalde.
Evet, yani bence Zeynep'ten geldi.
Yukarı çıkalım bakalım ne oldu ya? Yürü Enes.
Yürü.
Niye çığlık attı bu kız? Hiranur yürü.
Lan ne yapıyorsun sen?
Cookie koş oğlum koş. Koş.
Nerede bu?
Hani yok odasında?
Odasında yok.
Belki buradadır.
Hiranur.
Evet.
Ya odasında değil miydi o ya?
Evet, odasında yani.
Ya sürekli odasına duruyordu ama.
Yürü bakayım.
Al.
Bu ne?
Ana.
Bu maskenin burada ne işi var?
O ne lan?
Frontman maskesi. Bu maskeyi kim çıkarttı?
O Frontman maskesi.
Bu evde bir suçlu var.
Ne?
Neyin ne? Biz sen gittin Zeynep'e bir sürü laf saydın. Bir Hiranur gitti Zeynep'e bir sürü laf saydı.
Sen de gittin kızdın.
Ben de geldim kızdım. Doğru söylüyorsun.
Tamam başkası olamaz mı?
Birinizden biriniz suçlusunuz bence.
Başkası olamaz mı?
Ya sen de suçlusun.
Koki bu ne yapıyor ya? Hayır ben suçlu değilim. Ya sen suçlusun ya sen suçlusun.
Başkası olamaz mı?
Başkası kim girecek evimize?
Ne bileyim ben.
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var. Şimdi öncelikle birinci görevinizi veriyorum.
Ver bakalım.
Ne?
Birinizden biri suçlu.
Evet.
Evet. Sen?
Ya sen de suçlu olabilirsin gerçekten ya.
Ben suçlu değilim. Ben bir şey yapmadım.
Sen ne yaptın?
Ben de bir şey yapmadım.
Ben de yapmadım.
Tutun bakayım. Enes tut aç.
Neyi açacağım?
Ben. Aç.
Aç.
Ay! Oğlum ne?
Örümcek. Sen korktun Enes. Koki. Tut. Hiranur bir de sen aç. Hiranur korkmadı. Senden şüpheleniyorum şu anda Enes.
Ya ne alaka, ben bilmiyordum onun içinde böcek olduğunu, korktum. Yanım biliyordu, korkmadı.
Lan nasıl biliyorsun?
O da bilmiyordu.
Lan az önce gördün ya, yanında yaptım ya.
Ha, yanında yaptığı için gördü, doğru.
Allah Allah.
Ama sen şu anda göz altındasın. Şimdi ikinci göreve gidiyoruz. Hadi aşağıya gidelim.
Gözü altında mıyım?
Cookie bakalım hanginize gidecek. Hadi yürüyün. Alın şu Cookie. Gerçi o gelir kendisi.
Ben suçlu değilim.
Yürüyün. Koş Cookie. Bence arkadaşlarımız yorumlarda yazsınlar kim suçlu diye.
Bence de.
Yürü Cookie. Arkadaşlar yorumlarda yazın kim suçlu. Şöyle durun bakayım. Git Enes'in yanına git. Hiranur. Cookie gel oğlum. Hangisi suçlu? Koş. Enes mi Hiranur mu?
Niye çağırıyorsun oğlum?
Ha doğru.
Cookie hadi oğlum. Sen oturunsana ya, hayvan göremiyor. Oturun yan yana. Cookie git, hangisi suçlu birini seç.
Gelme gelme gelme. Bana gelme.
Zeynep'i kim kaçırdı?
Ya bana git. Hayır git.
Cookie.
Ya bana git.
Enes ikinci oldu. Hiranur. Enes mi suçlu yoksa? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Enes'ten şüpheleniyoruz şu anda. Ama görevlerimiz hala bitmedi.
Evet.
Ne yaptırsam acaba?
Ya bu hayvan niye bana
Görüyor musun?
Bacak açma.
bakıyor?
Hayvan bile senin suçlu olduğunu anladı. Bak gözü hep sende.
Bak bana bakıyor. Yürü git.
Saldır. Cookie saldır oğlum. Koş.
Saldır oğlum. Saldır.
Koş.
Hayır.
Koş oğlum, neredesin? Saldırdın mı? Suçlu o değil mi? Zeynep'i bul getir de şuna. Zeynep nerede de? Söyle abiye getirsin. Söyledin mi? Bak öyle suratına bakayım geliyor. Oğlum söyle de getirsin hadi annem. Hadi.
Ben üçüncü şeyimizi buldum. Bacak açma.
Doğru söylüyorsun. Kim bacağını en çok açarsa o kazanıyor. Açamayan kaybeder.
Tamam. İkimiz de aynı
Hadi gelin.
Ya ben nasıl açayım bacağımı?
anda yapalım.
Yırtılır.
<laughs>
Abartma.
Yırtılır ne ya?
Yırtılır.
Şortun mu yırtılır?
Evet yaptı.
Neyse yukarı doğru çekip yapacaksın.
Hayır.
O zaman önce Hiranur yapsın sonra sen yap.
Ben yapamam.
Ya
Deneyeceksin. Açabildiği kadar. Zeynep, Hiranur bu görevi de yaptı. Sıra Enes'te. Enes. <laughs> Ne oldu?
Olmuyor.
Ay Hiranur, şüphelerimde haklı mıyım?
böyle durdu, neyi bacağı acıdı anlamadım yani.
Vallahi hiçbir şey yapmadım bile.
Hayır bari.
Ya
Söyle Zeynep'in yerini nerede?
bilmiyorum ya, ben değilim hırsız. Cookie dur. Ben yırtacağım, yırtacağım.
Hayır böyle yapsa anlayacağım, bacağı acıyacak yani.
Dur gerizekalı dur.
Bak Cookie bile anladı, görüyor musun? Bak bak.
Dur dur.
Bak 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 koparacak.
Tırnağına takıldı.
Gördün mü? Köpek bile sana saldırıyor.
Bak oğlum şunu şey yapın. Dur.
Bence kamera kayıtlarına bakalım.
Bence de bakalım, benim suçsuz olduğumu göstereyim size.
Hadi aç.
Açıyorum şimdi, bağlanıyorum.
Bağlan dışarıdaki kameralara.
Bekle, bağlanıyorum.
Her yerde kamera var. Değil mi Cookie?
Her yerde var evet.
Bakalım binaya giren olmuş mu?
Aha açtım.
Açtın mı?
Evet.
Var mı bir şey?
Var.
Var mı? Kim var? Ha?
Bir saniye. Maskeli biri var.
Maskeli bir de.
Evet, hem de turunculu böyle.
Bakayım.
Bir saniye açıyorum. Bak.
Biri giriyor.
Ama bunun boyu uzun.
Boyu uzun ve frontman maskeli.
Evet.
İşte boyu uzun.
Maske yukarıdaydı.
Bak evin içine giriyor.
Kapıdan içeri giriyor. Nerede?
Ben birine benzettim ama.
Kapıdan içeriye girdi ama kimse yok. Evet kalk hadi arayacağız. Yukarıya çıkalım.
Nerede olabilir ki?
Yukarıya girmiş ya. Kalksana.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün. Yukarıdadır o zaman. Zeynep nerede ya? Ne oldu? <gasps> Enes o kostüm.
Kostüm çıkarmış.
Maske de yukarıdaydı. Ha? Ne oluyor ya?
Demek ki bu suçlu evden biri.
Bilmiyorum.
Ay konuşamıyorum.
Dışarıdan çünkü biri olsa kıyafetlerini buraya bırakmaz, iz bırakmaz.
O zaman sen suçlusun.
Aynen.
Boyu böyle uzundu.
Ben böyleyim.
Bu küçük kalıyor.
Evet.
Ben de küçüğüm.
Aynen.
Şimdi bir daha yukarı çıkıyoruz. Yürü. Cookie sizden önce gidiyor. Bak aferin oğluma. Koş oğlum. Ablayı bulacağız. Al o kostümü de. Cookie çık. Ne oldu?
Bakalım şuraya yürü.
Ha! Yürü.
Aa.
Zeynep burada.
Burada.
Kostümleri çıkarıp gitmiş mi?
Bir şey.
Anlamadım ben.
Ya, galiba öyle yapmış. Bilmiyorum.
İçecek var burada.
İçecekten dolayı bayılmış olabilir mi?
Hiranur buraya geçmesene ya. Sen de mi bayılacaksın?
Ha, içme ya.
Hayır içme Hiranur. Bak Cookie de kızıyor. Enes şu kızı uyandır ya.
Ki uyandır şu Zeynep.
Hiranur bırak şunu, içme.
Oha oha.
<gasps> Enes içiyor.
Uyandır.
Koymuyor ki uyandırasın, bak kızıyor. Nasıl sıkacak ya? Cookie sen uyandır hadi oğlum.
Bak geliyor.
Cookie. <laughs> Onu ısırmaya gitti. Zeynep, kız Zeynep uyan, ne oldu? Hiranur şunu çağırsana ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, sana içme dedim, ne oluyor? Bak bu da bayıldı. <gasps> Enes buraya gel, koş Cookie. İkisi birden bayıldı, çık oğlum. Gel buraya. Gel kalkasana ya. Kız Hiranur. Aç gözlerini Zeynep. Zeynep uyanıyorsun ha. Ha. Bu uyanıyor. Kalk kalk. Kalk. Allah'tan kısa sürdü. Ay yoruldum ya.
Korkuyorum, ne yapıyorsun?
İçeceği içiyor bayılmak için.
Uyanmış.
Ya Zeynep ne oldu ya?
Allah Allah.
Sen nerelere kayboldun ya?
Ay.
Bir çık git hava gel dedim sana. Sonra kayboldun.
Hayalet falan geldi, bir şey oldu. Sonra biri geldi. <gasps> Hapisten kaçmış.
Hapisten mi kaçmış?
Evet.
Bak ellettirmiyor seni, kızıyor baba. Yine seni yiyecek şimdi. Aferin oğluma.
Seni döverim ha.
İşte.
<laughs>
Isırmaz ki beni yani.
Nereye gitti sonra ya?
Sonra bilmiyorum, beni götürüyordu az kalsın. Şey, sen benim yerime suçlu olacaksın dedi. Ben dışarıda gezeceğim, özgür olacağım dedi.
<gasps> İyi kurtulmuşsun.
Evet.
Ay. Ay neyse ben gidiyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Çekilin çekilin.
Bütün moda giriyor.
Neyse uyandır ver artık, yoruldum ben. Uyan kız Hiranur. Zeynep uyandır şunu. İçme diyorum, içiyor ya.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hiranur.
Efendim.
Elektrikler gitti.
Evet.
Kaldık elektriksiz.
Evet.
Ama gördüğüme göre sen havuz keyfisi yapacaksın.
Woo!
He? Evi aquaparka mı çevirdin kız, ne yaptın?
Gireyim mi?
Gir.
Yeah!
<laughs> Keşke Cookie'si de alsaydın.
Çok güzel. Aa, gel.
Cookie gel oğlum. Git hadi git.
Gel.
Git git. <laughs> Kaçıyor.
Gel.
<laughs>
Getir getir.
Cookie sen de mi suya gireceksin oğlum?
Koyayım mı?
Koy. Oturun hadi birlikte.
Oy oy, tamam tamam.
Oy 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 oy.
Tamam tamam.
Cookies Bey. Biraz sonra size bir şeyler vereceğim. Bakayım havuzda nasıl olacak merak ediyorum.
Ayaklarına bak, ayaklarına bak.
<laughs> Dur hemen koyma bakayım ne yapıyor. Koyma hemen. Allah aşkına hemen koydun ya.
Ay kaçıyor.
<laughs> Hayır kaçmak yok, bak yüzüyor. <laughs> Ha öyle yap yüzsün. Sen yüzüyor musun orada oğlum? He? Cookies Bey.
Ne olacak?
Zeynoş. Zeynoş da gelecek şimdi arkadaşlar. Şu suyun içine atılan toplardan vardı, onu arıyor da.
Ya doğru yapalım.
Bakalım var mı yok mu? Varsa getirecek işte, bakacağız.
Cookie.
Ya kalkmıyor ya.
Cookie sudan <laughs> kaçıyor. Cookie sudan mı korkuyorsun oğlum sen? Onu yüzdür bari biraz ablası.
Kalkmıyor ki, nasıl kaldıracağım?
Elinde kaldıracaksın. Cookie. Buldun suyu, yüz işte aşko.
Yatayım dedim. İyi ki yatayım dedim Cookie.
Cookies Bey.
Ya in.
Biraz da köpük mü yapsak acaba?
Hayır.
Ha, her şeye hayır canım, ne yapacağız başka? Ona hayır buna hayır. Dur Zeynep.
En sona yakın yaparız.
Ayakta niye vura vura geliyorsun?
Ay yoruldum anne.
<laughs>
Ya in Cookie in.
Hiranur. Bence Cookie ile birlikte biraz köpük partisi yapabiliriz. Hiranurcuğum.
Efendim.
Sana şimdi iki tane seçenek sunuyorum. Biri konfeti, biri volkan.
Konfeti.
Ama volkan bunun için nasıl olur bilemediğim için bence de konfetiyi seçelim.
Ama bu...
Aa, ışıklar geldi. Oh be.
Allah'ım çok şükür.
<laughs> Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Zeynep şu makineye bir bak. Ha, başlıyor. Kapısını çek bari banyonun.
He.
Cookie. Elektrikler geldi. Arkadaşlar bunu biz hiç kullanmadığımız için bilemedim. Eritir mi acaba şey diye.
Yani onu bence daha
Onu artık aynen şeyde küvette müvette anca olabilir o.
bungalov. Bence de.
Bungalovda küvet varsa orada deneriz onu.
Evet.
Şimdi aç bakalım nasıl olacak.
Açıyorum ama Cookie'ye...
Bir şey olmaz, ayakları var zaten.
Ama o renk veriyormuş ya Cookie'nin tüyleri boya olursa. <laughs>
<laughs> Al o zaman. Havlu getir de.
Cookie.
Cookie seni çıkarıyoruz. Hadi rahatla. Bak bak çıkıyor. <laughs>
Anladın mı?
Anladın mı çıkacağını?
Gel buraya gel.
Kitabın yana yürü. Yürü. Yürümüyor.
Anne.
Hadi. <laughs>
Anne bundan sonra da köpük yapalım.
Bence de köpürtelim havuzu. Nasıl olsa elektrikler geldi. Buradan çıkınca koşarsın duşa.
Duş yap.
Açamıyor musun?
Açamadım ya.
Dur ben açayım, bekle.
Anne bu benim renkli sabunlarım aynısı.
Şöyle bir tane bana doğru bir elini bir döksen. Al bir şey. Arkadaşlar Hiranur'un renkli sabunlarından. Nasıl şekli onun öyle?
Unicorn mu?
Unicornlu. <laughs> At bakalım.
Döküyorum.
Dök. Eline yapıştı. Bakalım.
Hepsini dökeyim mi?
Hepsini dök dök. Ne yapacağız? Gel şu tarafa geç. Huu, arkadaşlar çok köpürüyor. Bir şey oluyor mu Hiranur? Boncuk boncuk oldu sanki. Ha?
Evet.
Baloncuklar çıkıyor Zeynep. <laughs> Çok güzel. Bak eridi.
Bak elim köpürdü.
Çok güzel oluyor.
Bu bildiğin sabun.
Okey. Nereye çıktın sen?
Cookie sudan çıkınca bir şey yapıyor ya.
Alsana şunu.
Çırpınıyor burada. Yatarsa kendini kurutmaya çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar çok güzelmiş ya. Unicornlar yüzüyor Hiranur'un havuzunda.
Oha evet çok tatlı.
Hiranur köpük dökmeyeyim diyordun ama bunlar da köpürüyor.
Ya elleme, eritme.
O zaman bunları eritin. Orada bir de köpük getirsin Zeyno. Evet, sabun. Sabun dökeceğiz.
<laughs>
Ben eritiyorum.
Hiranur. Her tarafını boya yaptılar.
İstiyorum.
<laughs>
Allah'tan altım ablamın boyası.
Şortu diyecektin. Zaten ablanın ne varsa onu alıyor. Sonuçtaki mayo da onun eski mayosuydu. Kendi mayosunu giymiyor, ablasının mayosunu giyiyor. Değil mi? Bıcırık.
Ah. Ah, çok güzel. Gözlüğüm olsaydı dalar.
Ha, gözlüğünü çıkartmadık maalesef.
Dökeyim mi?
Ben dökeceğim.
Döküyoruz.
Ben dökeceğim.
Geç şöyle geç.
Ya ben dökeyim.
Eğil eğil eğil. Eğil canım, boy farkı oluyor. Ha. Biraz da ablan dökseydi, hepsini dökmeyeceksin. Çok köpürür ha.
Çok dökme ha.
Aynen. Tamam, şimdi köpürttür, duruma göre tekrar koyarız. <laughs> Zeynep de döküyor. Cookie sen kaçtın bak. Abla köpük yapıyor. Az oldu ama sanki.
Nerede? Nerede?
Sabun bitti. O da az kalmış zaten. Tamam, şimdi bir daha köpürttür.
Ha.
Duşta da kullanacaksın. Bitmiş. Keşke alsaydık, hiç aklımıza gelmiyor ya.
Kız ne köpürdün?
Girecek mi?
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Girmeye üşeniyor. Hiranur ne güzel oldu. Hani renk veriyordu öbürü.
Ya bilmiyorum, öyle yazıyordu ama hiç renk vermedi.
Hiç renk vermedi. Bakalım bir şeymiş zaten. Değil mi Cookies Bey? Oradan izliyor da. Hadi hav hav. Hiranur bir de köpük istemiyordum. Bak ne güzel oldu. Köpürt diyeceğine şuralarını falan. Daha orada bir sürü köpük var. Yap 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 yap. O köpürür şimdi iyicene. Değil mi?
Ve
Köpür.
Köpür. Köpür.
ya volkanı da yapsak mı ya?
Ya hayır.
Tasta mı denesek?
Ha?
Tasa mı döksek denesek?
Evet.
<laughs>
Ama boşa gider öyle.
Ay bilemiyorum ki. Bence bu da onun gibi bir şeydir ya. Ha?
Ben bir ChatGPT'ye sordum.
İstemiyorum.
Bir bak bakayım nasıl bir şeymiş o. Bir resmini çek de bir bak. Değil mi Hiranur?
Anne kaydıraktım.
Seni kaydırak deliyor ya. Bizim öbür küçük havuzu deldi. Bunu da delebilir. Zaten sen ondan nasıl kayacaksın oraya?
<laughs> Cookie'yi kaydıracaktım da artık.
<laughs> Neyse. Evet Zeynepciğim ne diyormuş?
Ne diyor biliyor musun? Bir sorun olmaz diyor. Sadece açık renk olduğu için belki boya izi kalır diyor ama kalacağını düşünmüyorum ben.
Koki. Koki köpeği yiyor. Buraya gel. Neyse hadi bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Hiranur biraz tırsıyor. <laughs> Nereye gidiyorsun geri geri?
Cookie!
Şuraya dök bari, tam şuraya.
Döküyorum.
Hadi bakalım. Eğil aşağı eğil de görelim suyun içinde nasıl olacak. Heh. Korkma Hiroş. Aa, Zeynep makasla kesin ya. Ha.
Kız köpüyor.
Hiranur volkan çıkıyor alttan. <laughs> Kırmızı mı? Aa bak Aa.
Mayası pembe olacak.
Kız gerçekten volkan gibi oldu ama bak ortasını görüyor musun? Oradan dönüyor.
Bildiğin boya oldu.
Çok güzel oldu.
Ne güzel oldu kız. Karıştırayım mı şöyle?
Karıştır. Çok da öyle bir şey olmadı ama sadece kan kırmızısı oldu havuz.
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ha, o oyuncakmış lan dedim anne.
Hiranur boşuna korkmuşsun. Bir şey olmadı. Ne oldu?
Güzel kokuyor ha sanki.
Biz arkadaşlar bunu alalı bayağı olmuştu.
İçeceksin sandım, ne yapıyorsun? <laughs>
Kısmet bugüneymiş. <laughs> Bizim evde küvet olmadığı için değil mi?
Evet.
Kullanamadık. Havuza kısmetmiş Hiranur bak.
Ablamın mayası pembe olsun.
Pembe olmaz o, mavi. Bugün her şeyi bu havuzda denemiş olduk.
Evet, bence güzel oldu bu arada.
Bence de. Bak öbür sabun falan hiç renk vermemişti. Bu renk verdi.
O sadece birazcık köpürttü.
Ya abla Cookie ne yapıyor?
Peki ne yapıyorsun?
Ay! Havuzu deşecek. Seni bacanak. Ne yapıyorsun? Ha? Hayır. Koki çık şuradan.
Ya.
Odadan seni dışarıya atarım Koki.
Bir de şey vardı ya böyle yuvarlak top.
Haydır
Topu bulamadın. İyice baktın mı?
Bulamadım ya. Yok, banyoda yok.
Kullandık mı acaba biz onu?
Hatırlamıyorum ki.
Allah Allah.
ya birini kullanmış birini kullanmadı.
Biri duruyordu.
Göremedim.
Ben gideyim bir bakayım geleyim o zaman.
Cookie.
Onu da kullanak da bitsin bari. <laughs> Bir daha alırız değil mi?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, Zeynep ablanız her zamanki gibi yüzeysel baktığı için bulamamış.
Güzel bakmadım bu arada. Hem karanlıkta baktım hem aydınlıkta baktım. Daha ne yapayım?
İşte görememişsin göz önündeki.
Kes sonra bana ver.
<laughs> Hemen bir şeyin arkasındaydı. Şimdi topumuzu atacağız ama bunda belli olur mu?
Ben açabilirsem belki belli olur.
Aç aç. Cookie. Aferin.
Ben o sırada böyle köpük.
Dökülüyor, açamıyorum ya.
Hadi aç ya. Yırt şöyle, yırtılmıyor mu? Şu köpüşleri de oradan alsaydık. Kokis Bey yiyor da. Bak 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 bak. Saldırıya geçiyor. <gasps> Seni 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 seni. Dur. Hadi bakalım.
Anne bu sarı sarı kaldı burada sümük gibi.
Yıka yıka. Sabun mu yapıştı?
Evet.
Getir getir. <laughs> Hiranur yüzüyor. Git sen de yüz. Yürü.
Sanki çok uzun bir havuzmuş gibi ayaklarını kendini gittiriyor.
<laughs> Ne yapsın anca o kadar. Değil mi? Bak ne yapıyor bu, ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Çıldırık. Hadi bakalım şimdi topumuzu atıyoruz arkadaşlar. Hiranur atacakmış. Ha, ablam mı atsın?
Ben
Ben açacağım.
<laughs>
açarım.
At bakalım. Ne var?
Anne buraya bak.
<gasps> Cookie senin yüzünden kaçırdım. Cookie.
Anne.
Köpüğü çekseydin üstünden. Köpükten hiç belli olmuyor.
Çünkü hiçbir şey olmuyor sanki. Biraz oynat böyle sağ.
Nerede kız?
Burada hiçbir şey olmadı.
Hadi. Ha, şimdi çıkmaya başlıyor. Ay, ağlayacağım şimdi.
Bir tek Volkan'ı beğendim abi.
Bir tek Volkan'ı beğendim bence de.
Diğerleri hayallerimi şey yapmadı.
Almayacağım bir daha bu toplardan.
Ya bilmiyorum, bence bayağıdır durduğu için belki şey olmuş.
Olabilir, biz bir kere denediğimizde bayağı pembe yapmıştık suyu.
Ama su zaten pembe ya, belli olmaz da. Eridiği belli olsaydı. Bari şöyle köpürttür bakayım. Hiranur.
Duruyor öyle.
Bayağı erimiş de.
Hiçbir şey olmadı. Öyle dedik.
Hiçbir şey olmadı. Beğenmedim seni.
Hayır.
Ne kaydıra ya?
Ya kaymayacak.
Cookie'yi kaydıracakmış oradan.
Cookie mi kaydıracak? Ya hayvan ıslanmasın diyor.
Ha. Ya bence de kim yıkayacak?
Hayır, ben kayacağım, ben kayacağım.
Hiranur deler deler.
Of.
Ne yapıyorsun ya?
Havuzumuzu deler. Yoksa kay yani de. Değil mi?
Ya ne yapıyorsun?
Cookie! Ne yapıyorsun ablanın eline?
Daha ne yapabilirim düşüneyim.
Bir düşün bakayım daha ne yapabilirsin. Hiranur, ben artık aşağıya gidiyorum.
Ya.
Sen burada oynamak istiyorsan oynamaya devam edebilirsin, tamam mı?
Tabletimi de getir.
Kız tabletini düşürürsün suya muya da.
Hayır, şurada.
Ya.
Ondan sonra <laughs> bana bir daha tablet al dersin, almam.
Ben şuraya koyacağım.
Ben gidiyorum. He.
Ben de gidiyorum.
Şeylerin, şuradaki şeylerle oynayıversen.
Sen nasıl?
Ne demek ben gidemem ya?
Tek kalamıyor da.
Anne bu hayvan beni istiyor.
<laughs> Sarılıyor.
Abla versene bir.
Elini indirmeye <laughs> Dur bir dur.
Anne ablayı ver.
Cookie sen ne yapıyorsun? He? Ne güzel koluna girmiş. Kız bir dursana şuna bir bakayım.
Gözüme geldi diyorum.
Ne geldi gözüne? Zeynep şunun gözüne bak. Su gözüne gitmiş.
Ne
Çek saçlarını.
O değil.
Ha?
Ya.
Ne ya ya?
yapıyorsun ya?
Neyse. Hadi gittim ben. İyi eğlenceler sana Hiranur.
Ve ablası.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.